Bazen yorulduğunu hissedeceksin, bazen pes etmek isteyeceksin. Ama unutma. Başarı, devam edenlerin hakkıdır. Hayatta karşılaştığın zorluklar seni tanımlamaz. Her bir başarısızlık seni daha güçlü kılmak için var. Bugün başla. Küçük de olsa bir adım at. Çünkü büyük değişimler küçük adımlarla başlar. Evet, düşmek zor olabilir. Ama her düştüğünde o korkunç hissin üstesinden gelmek için bir fırsatın var. Evet, düşersen bu sonun değil. Kalk, silkin ve devam et. Gerçek kaybedenler vazgeçenlerdir. Unutma, başarısızlık sadece bir duraktır. Sona varan yolculuğunun bir parçasıdır. Kendine inan ve her seferinde tekrar dene. Her bir adımında daha da güçleneceksin. Zorluklar seni yıldırmasın, seni güçlendirsin. Hayat düşmek değil kalkabilmekle ilgilidir. Şimdi harekete geç ve hayallerinin peşinden koş. Unutma, her yeni gün yeni bir başlangıçtır. Senin başarın senin elinde. Başarıya giden yolda her adımın kıymetini bil.